Pazar gecesi çıkacağız inşallah. Hazırlıklarımız bitti. Mazot, yağlar, ağlar, tayfalar derken vira bismillah diyeceğiz bu sezon inşallah. Nisan'dan sonra ilkin ağ bakımları oluyor. Ağ bakımlarından sonra geminin boya, raspa, gerekli diğer makine olarak eksiklikleri, yani bunlar yapılıyor. Bu aylarda da son 15 günde de artık ağların görüldüğü üzere tekneye alınması, kumanyalar derken, tayfalar derken son virajı döndük artık. Bu sene palamut olarak biraz yavaş ama hamsiden umutluyuz bu sene. Palamut şu an yavaş görünüyor ama ayın 15'inden sonra daha netleşir iş. Yani Eylül 15'ten sonra. Biz hep umutluyuz. <laughs> İnşallah da olacak. Yani insanlar bu işten ekmek yiyor. Karadeniz bölgesi genelde bu işten ekmek yiyor. İnşallah onların umutlarıyla sezon iyi geçecek. İlk açılışımız burada olacak. Gelen haberlere göre şu an Rize, Trabzon daha revaçta. Sinop, İstanbul artık yani balık bizi yönlendirecek, ona göre gideceğiz yani. Ama şu an Doğu Karadeniz daha iyi görünüyor. Geçen sene palamut boldu. Öyle halkımız bayağı bir palamut yedi yani daha ucuza. Bu sene palamut biraz daha pahalı olur tahmini. Ama hamsi bu sene herkes hamsiden istediğini alır diye düşünüyorum. Geçen sene tam tersiydi. Palamut fazlaydı, hamsi ona göre biraz daha azdı ama geçen sene de iyi bir sezondu. Fena değildi. Herkes yine rızkının peşinde yani.
Bakalım inşallah bu sene iyi bir bereket bekliyoruz. Devam ediyoruz. Palamut'tan beklentimiz yok ama inşallah hamsi olacak diye bekliyoruz. Aşamalar, hazırlıklar yapıldı. Gerekli hazırlıklar, tadilat dönemi hem teknede olsun hem balık ağlarında olsun. Bir umutla bekliyoruz. Bire bismillah diyeceğiz inşallah 31 Ağustos'ta. Tüm balıkçı arkadaşlar hayırlı olur inşallah. Bu iş süre gelen bir iş. Sezon bittiği zaman sadece sezonlu olmuyor. Ağlarda gerekli tadilatlar, teknelerde tadilatlar hepsi devam etmek zorunda. Ağ zaten bu tekneler için olmazsa olmaz bir şey. Her şey tamamen ağa bağlı bir şey baktığın zaman deniz ürünlerinde. Dönem dönem palamutları iyi oluyor, dönem dönem hamsiler iyi oluyor. Fakat bu işler her yıl, her geçen gün işler zorlaşıyor. Geçmişe baktığın zaman bu balık yeri geliyor popülasyon azalıyor. Yeri geliyor tekneler fazla olduğu zaman aynı bölgede avlandığı zaman yine sıkıntılar çekilebiliyor yani. Yapacak bir şey yok. Bir umutla bekliyoruz. Olur, hayırlısı olur inşallah.
61saat.com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.